Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte para paketleriyle ilgili merak ettiklerinizi açıklayacağım. Bu videoyu en son bir sene önce yapmıştım. Aslında hala aynı ama yine de bir çekeyim dedim. Çünkü yorumlarda çok fazla soru soran var arkadaşlar ve o yüzden tekrardan çekmek istedim. Öncelikle merak ettiğiniz konulara gelmeden önce kampanyadan haber vermek istiyorum. Siz bu videoyu ayın 4 Cumartesi gününden itibaren göreceksiniz arkadaşlar. Cumartesi gününden itibaren Salı günü de dahil olmak üzere. Yani ayın 8'i son gün arkadaşlar. 12 olduğu zaman bitiyor. Aşağı yukarı 1, 2, 3,5 gün. Hani cumartesi de yarım gün sayarsak 3,5 gün boyunca 100 milyon aldığınız takdirde artı 20 milyon kasılacaktır. PlayStation 4, PlayStation 5 fark etmiyor. Salı günü de dahil çarşamba olduğu zaman kampanya bitiyor, haberiniz olsun. Şimdi hemen merak ettiğiniz konulara gelelim. Şimdi ben nasıl alacağım? İşte siteye nasıl kayıt olacağım? Siteden mi alacağım? Nereden alacağım? Ne yapacağım? Nasıl göndereceksin? Yani nasıl olacak bu iş? Sen kimsin? <laughs> Ben sana hesabımı verdiğim zaman sen beni dolandırmayacaksın ne malum, hesabımı çalmayacaksın ne malum gibi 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 gibi. Tüm hepsini merak ettiklerinizi cevaplayacağım. Öncelikle arkadaşlar güven konusuna gelelim. Güven konusu için hani ben size illa ki alın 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 diye bir şey yapamam. Bu sizin güven kazanmanız gerekir. Bunu da mağazama girip yorumlar kısmına bakarak zaten anlayabilirsiniz arkadaşlar. Veya toplam işlem adedi de gözüküyor. Kaç tane başarılı satışımın olduğu, kaç tane başarısız satışımın olduğu da gözüküyor. Hani bu kısa bir araştırma yaparak güvenip güvenemeyeceğinizi siz oradan anlayabilirsiniz. Zaten yorumlara baktıktan sonra güveneceksinizdir çok büyük ihtimalle. Çünkü hani şikayetçi olan hiç kimse yok ve hani bot bir yorum da maalesef ki siteye kayıt olurken yapamazsınız. Çünkü hani siteye kayıt olurken arkadaşlar sizin kişisel bilgileriniz alınıyor. Kişisel bilgileriniz alındığından dolayı da oradaki tüm satış adetleri veya tüm oradaki yorumlar hepsi gerçek müşteriler tarafından yapılmıştır. Zaten siz siteye kayıt olduktan sonra bunu anlayacaksınızdır. Siteye kayıt oluyorsunuz. Siteye kayıt olduktan sonra arkadaşlar atıyorum ki 100 milyon alacaksınız ya, 100 milyonun fiyatını siteye bakiye olarak yüklüyorsunuz. Bakiye olarak yükledikten sonra sitedeki bakiyenizden benim ürünümü satın alıyorsunuz, sipariş veriyorsunuz. Şimdi sipariş verdikten sonra buraya kadar her şey okey. Sizin paranız bana sipariş verdiğiniz takdirde geçmiyor. Tamam mı? Benim o parayı alabilmem için, yani o parayı kazanabilmem için sizin daha siparişinizi teslim etmem gerekiyor. Sizin siparişinizi teslim ettikten sonra siz de diyorsunuz ki evet ben teslim aldım. Ondan sonra para bana geliyor. Yani hani paranız siz sipariş verdiğiniz zaman sitenin havuzunda oluyor. Aynı bu hani örnek vermek gerekirse Trendyol, N11 hepsi burada. Alışveriş yapıyorsunuz ya, nasıl siz orada teslim aldım hani kargom bana teslim edildi dedikten sonra adama para geçiyor. Aynı mantık burada da var. Yani bu sitede Oyun için Trendyol gibi düşünebilirsiniz Game satış sitesini. Hani bu siteyle ilgili herhangi bir yanlışınız olmaz arkadaşlar. Zaten canlı desteği de var. Herhangi bir sıkıntı yaşardığında canlı destek irtibata geçebilirsiniz. Şimdi satın aldınız. Tamam, okey, sipariş verildi. Şimdi ne lazım? Zaten siz satın aldıktan sonra arkadaşlar ben genelde aktif oluyorum. Hani hemen size zaten dönüş yapıyorum. Siz satın aldıktan sonra ben size de aktif olmasam dahi telefonuma SMS geliyor. SMS geldiği zaman siteye giriyorum. Size gerekli bilgilendirmeleri yapıyorum. Şimdi ilk aldıktan sonra ne lazım diyeceksiniz. PlayStation hesabınızın mail şifresi lazım. Tamam mı? Mail şifreyi verdikten sonra iki adımlı doğrulama aktifse doğrulamayı kapatmanız gerekiyor ve hesabınız, yani GTA hesabınız Social Club hesabıyla bağlı olması gerekiyor. Bu da bağlı mı değil mi diye öğrenebilmek için online'dayken buraya gelin, Options'a, Online'a basın, Crew ekranına basın. Eğer ki buradaki Crew'ler açılıyorsa, tamam mı? Veya Creator ekranı açılıyorsa, yani gitme ekranı açılıyorsa bilin ki sizin Social Club hesabınız bağlıdır. Ama fakat bu Crew ekranı sizde açılmıyorsa zaten direkt olarak Rockstar'ın kendi resmi sitesi açılacak. Oradan itibaren direkt PlayStation'dan Social Club'a üye olabilirsiniz. Tamam mı? Yani hesabınız Social Club ile bağlı olmak zorunda. Hesabınızın mail şifresi lazım. Social Club ile bağlı olacak ve iki adımlı doğrulama kapatılacak. Bundan ibaret, sizin başka yapacağınız herhangi bir şey yok. Peki ben siparişimi verdim. Bana kaç saat içerisinde veya ne zaman teslim edeceksin diye soracaksın. Arkadaşlar siparişlerin genellikle %90'ı aldığınız gün içerisinde teslim ediliyor. Tamam mı? Kaç saat sürüyor diye soracak olursanız da 100 milyon olsun veya 25 milyon olsun fark etmiyor arkadaşlar. Hepsi maksimum 2 saat içerisinde teslimat sağlanıyor. Hani ben 2 saat diyorum fakat sizin hesabınızın durumu iyiyse, sizin hesabınız fazla bir şey istemiyorsa o hesap yarım saatte 1 saatte de bitebilir. Yine miktar fark etmez bak. 25 de yarım saatte bitebilir, 100 de 1 saatte bitebilir. Hani belki 200-300 alsanız da yine aynı şekilde yarım saat 1 saatte bitebilir. Ama en maksimum olabilecek süre 2 saattir. Bu geçmez. Asla hani bu 2,5 veya 2 saat 1 dakika bile olmaz ki alan müşterilerim aşağı yorumlar kısmına yazabilir. Bu konuda gerçekten çok dakiyimdir. Şimdi siz satın aldınız, size arkadaşlar sıra veriyorum. Yani sıra dediğimde randevu sistemiyle aslında çalışıyorum. Yani siz satın aldınız diyelim ya, ben size hemen dönüyorum ya arkadaşlar. Hani size direkt döndüğüm zaman zaten size randevunuzu yazıyorum. Zaten müsaitsem hemen kimse yoksa önünüzde hemen alıp yapıyorum. Ama varsa hemen size randevunuzu yazıyorum. İşte atıyorum ki siz satın aldınız değil mi? Diyorum ki senin hesabını bugün saat 16'da gireceğim. İşte 18'de bitmiş olacak. Veya atıyorum ki %10'luk kısımda kaldınız diyelim ki %90, %80, %90 arası arkadaşlar aldığınız gün teslim ediliyor. Fakat %10 veya %20'lik kısımda kaldıysanız da ertesi gün teslim ediliyor. Yani büyük olasılıkla aldığınız gün teslim edilir. Yani küçük bir olasılıkla da yarına kalabilir arkadaşlar. Yarına kalma sebebi de sipariş verdiğiniz saat eğer ki geç bir saat olursa, hani ne bileyim akşam 2'de alıp gece 2'de alıp sipariş bekleyenler oluyor bazen. Hani ben de insan <laughs> olduğum için uyuyorum arkadaşlar. O saatte maalesef ki teslimat yapamıyorum. Sabah teslim edebiliyorum.
O yüzden yani aldığınız saate de bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Ne zaman teslimat yapılacağı, ama dediğim gibi çoğunlukla gün içerisinde yapılıyor. Ban var mı diyeceksiniz. Ban yok arkadaşlar. Peki başka ne lazım diyeceksiniz. Hemen şuradan bakıyorum. Bu arada bu merak ettikleriniz paketlerin açıklama kısmında da yazıyor. Haberiniz olsun. Siz şunu da merak ediyorsunuz. Ben atıyorum ki PlayStation 5 cihazından oynuyorum. Ama PlayStation 4 sürüm GTA oynuyorum. Hangi paketi almalıyım? PlayStation 4 sürüm paketi alacaksın. Yani PlayStation 4 paketini alacaksın. Buradaki PlayStation 5, PlayStation 4 farkı cihaza göre değil, oynadığınız oyun sürümüne göre farklılık gösteriyor. Tamam mı? Hani çünkü PlayStation 5'ten PlayStation 4 oyunu oynuyorsan PlayStation 4 paketi alacaksınız. Onun haricinde bir de hesap var arkadaşlar. Bu hesap ne diyeceksiniz? 100 milyon hesap. 100 milyon hesap aldığınız takdirde 100 milyon para paketiyle 100 milyon hesabın arasındaki fark da siz 100 milyon aldığınız zaman ben sizin hesabınıza girip yapıyorum. 100 milyon hesap aldığınız zaman da size anında stoktan hazır bir şekilde teslim yapıyorum. Yani atıyorum sen 100 milyon hesap aldın ya, satın al dedim, ben zaten sana hemen döndüm ya. Ben eğer ki bilgisayar yanımdaysa hemen sana hesap bilgilerini iletiyorum, giriyorsun, oynuyorsun. Öyle randevuymuş, cartmış, çurtmuş beklemene gerek kalmıyor veya 2 saat işlem süresi beklemene gerek kalmıyor. Hesaplar anında teslim ediliyor. Hesapların içerisinde ne var diyeceksin, 100 milyon alıyorsun, 100 milyon var. Hesapta level yok arkadaşlar ne yazık ki. Hesaplar 1 level 20 level arasında oluyor. Çünkü level basamıyorum. RP yöntemi ne yazık ki konsolda yok. Bu hesaplarda da aynı şekilde ban yok. Bu hesapları da ben yapıyorum. Hesabın PlayStation mail şifresi, PlayStation doğum tarihi, Rockstar Social Club mail şifresi, mailin mail şifresi, yani tüm aklınıza gelebilecek A'dan Z'ye tüm bilgiler size aktarılıyor. İstediğiniz gibi hesap bilgilerini değiştirebiliyorsunuz. Zaten bu hesap sadece size satılıyor. Onun haricinde sizin başka merak ettiğiniz yine bir şey varsa aşağıya yorumlar kısmına yazın. İşlem bittikten sonra hesabımdan çıkıyor musun diyeceksiniz. Arkadaşlar işlem bittikten sonra hesabınızdan çıkıyorum. Eğer ki hani güven sorununuz varsa, hani aldı acaba çıktı mı çıkmadı mı, ne yaptı ne etti diye sorun ediyorsanız zaten hesap sizin <laughs> hesabınız olduğu için mailin şifresini değiştirirsiniz. Bu kadar basit yani. Onun haricinde de başka merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıya yorumlar kısmında yine yazarsınız. Dediğim gibi siteden de sorabilirsiniz. Siteden soranlar da var. Veya yorumlardan da sorabilirsiniz arkadaşlar. Şu an için benim diyeceklerim bu kadar. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Dediğim gibi kampanyadan faydalanmak istiyorsanız elinizi çabuk tutun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.